Felenk hoş geldin. Gold 4'te mi kaldın? TR mi West mi? Abi pırıltı almış bu adam ya. Dakika 4. Ne ara aldın oğlum? Ne ara 700 gold kastın ya? Tabi first strike girdiği için erkenden çekiyor pırıltıyı, değil mi? Word bence. Bence Word. Word, Word, Word. Bir dakika. Yapma. Flash'ı gelmiştir büyük ihtimal. Düşündüğüm şey ne biliyor musun? Ben bu adamın canını azaltırım. All in yapıp girmem lazım. Level'ı eşitlediğim gibi girmem lazım. Bu adam şey yapacak çünkü. Çok darlayacak beni. AD'si falan da var şimdi. Bir farm daha alayım, gireceğim sana. Eridi lan. What? Oğlum ben bu kadar vuracağımı düşünmüyordum. Abi bu oyun Kanichen, Youmuu, Serilda. Belli zaten bir şeyin geleceği. Dur ya. Kim gelsin dur. Daha iyi oynayabilirdim orayı. Ya. Salmazsınız değil mi beni? Bir slowlama kanki de. Attık ya dive buna. Salsam mı artık hani bir salsam mı bana? Riven OP değil ya. Neden değil ya? Riven güzel şampiyon ama aga. Sen birazcık izle Casping'i. Alırsın OP'yi, merak etme. Bak şimdi 1-3 ya. Bir anda tak diye toparlayacağız abi. Oğuz hoş geldin. Bak 1-3'ten bir anda toparlayacağız arkadaşlar. Hazır mısınız? Bir anda bak. Bir anda bakmışız skorumuz yükselmiş.
2-3 olduk şöyle bir. 3'e 3. Oha. Eleman bir çakıyor, götümü sikiyor orospu. Bir çakıyor, ölüyorum zaten. Kaça kaça vuruyor. Bam yapıyor, ölüyorum ya. Tabi almam lazım. 3-4 olduk abi, gördünüz mü? Toparladık. Alırım onu zaten. Bir flashlamasam mı acaba? Ya. Dur amına koyayım ya. Oha! Bütün kalkanımı aldı. Güzel. Bak 1-3'ten 6-4 gördün mü bir anda? Bir anda 1-3'ten 6-4 arkadaşlar. 5 kill aldık, bir kere öldük. Riven OP ya. <laughs> Herküles hoş geldin. Riven OP ya. <laughs> Ne oldu? Nasıl yapacağız bilmiyorum. Rampage. Ben bu oyunu YouTube'a Riven OP değil ya. Riven OP. Sesi kapat, dublaj yap. Ya öyle sevmiyorum. Abi şaka yapıyorsun sen. 1-3'ten 8-4 be abi. Ha? Arkadaşlar. 1-3'lük bak. FF. Let's fucking go. Şöyle verdim, hadi iyisin. Ay YouTube başlıktaki çocuk benim. <laughs> Ünlem YouTube yazıp abone ol bakayım sen. Aha. Ne yapıyor bu adam? Atacağım base'i, bir uzun kılıç daha çıkacak. AFK adamı vurdur ama şimdi. Ya sence benim umurumda mı adamın AFK olması? Olmasaymış AFK. Baksana. İki uzun kılıcım var. Adam takasa beni kesecek ne? Utanmasa kesecek beni. Gördün mü?
Umurum dışı. Güzel kestik bari. Tamam artık bitti ama. Flash yok mu bunun bilmiyorum ki, I don't know. Ve 100 kill katkısı. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Yeni gelen dostlarım için diyorum buradan. Quad, VLR Rage Band, Desperatability, Caner MFX. Arkadaşlar her gün canlı yayınımız var. Pazar günleri hariç. Kendime tatil yapıyorum. Her gün yayınım var. Elimden geldiğince sabah açmaya çalışacağım yayınları. Daha iyi oluyor Twitch boşken. Sabit bir saatimiz yok sadece. Bir de her gün YouTube'a video atıyorum. Onun sabit saati var. Her gün saat 6 yeni bir video. Ünlem YouTube yazıp abone olabilirsiniz. Ha, bilginiz ayrınızda olsun arkadaşlar. Ünlem Instagram yazıp takip edebilirsiniz. Yayınımı orada paylaşıyorum. Kaçırmanız imkansız. En aktif kullandığım sosyal medya Instagram. Haberiniz olsun. Ünlem Discord. Buyurun gelin. Yani beni böyle takip edin arkadaşlar yakından. Anladınız mı? Beni yayıncı gibi değil arkadaşınız gibi görün bu arada. Yeni gelen. Teleportu yok. Şöyle Berk'e gitmemiz lazım. Bırakın Blue Buff, adam ölüyor ya. Buraya gelmeniz lazım. Alo, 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 lan alo! Bu adam da artık nah ölür. Yeme şunu be. Dur amına koyayım. 2 saniye. Vurma bana çok geç. Vurma bana çok geç. Çok geç. Senin ananı sikerim çok geç. Ananı meze yaparım ha. Gel. Brom zıplatacağım. Brom zıplattım amına koyayım. Hayır. Hayır. <laughs> Bu ne lan Noob? Hoş geldin Apo, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Gurbetçi. Brom kesemeyeceğim bence ama. <laughs> Abi bak Master kaçıp duruyorsun.
Yat aşağıya be. Yeter. Bak öleceğim, izle. Vayne ve Master var, Winnie bulamaz. Şşş, çaktım. Yok, yapacak bir şey yok. Ya şu Master var ya, bir kere çok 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 unlucky oldu ya. Elim ayağım titriyor ya. Umarım Master, nick'i neymiş Master'ın? Call of Duty. Umarım karşıma tekrar gelirsin bak. Umarım karşıma gelirsin tekrardan şu an. Aşırı istiyorum bunu.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.